Akşam buluşalım dememiş miydik?
Takip edince çakıyor musun diye test edeyim dedim.
Sen de geri dönerim diye arabayı almadım Ali.
<laughs> Ezel.
Heh.
Ne yapıyorsun oğlum bu Eyşan'la?
Hiç. Oğlumu görmeye geldim, suç mu?
Yok değil tabii. Bir de şu Kenan Birkan. Ne zaman göreceğiz?
Yavaş yavaş Ali. Yavaş yavaş.
Ya bir de şu Serdar meselesi.
Ali! Şimdi değil. Şş. Hadi gel gidelim seninle bir delilik yapalım.
Anlıyorum beyefendi. Ama lütfen siz de beni anlayın. Ben sizden o devri geçen ay rica ettim. Şimdi sizden bana o devri rica ediyorum. Bugün halledin önde gideni. Yoksa bu telefonu alır, bizzat makamınızdan yukarı sokarım. Hödüğü. Lütfen. Rica ediyorum. Bugün. Oldu mu? Oldu deyin. Oldu de, ceket giymiş inek. Tamam, yolluyorum adamlarımı. Şurayı da kırmızılayalım. Neresi kaldı?
Şurası. Aksaray'da. Kemik Cemal var, onun bölgesi. Orası değil mi?
Benim bölgem. Hepsi benim bölgem.
Esaslı adamlar vardır burada. Zamanında bir küçük ben de gezdim. Ne oldu onlara?
Hiçbir şey olmadı Cengiz. Şöyle düşün. Burasının hepsi şöyle benim tarlam. Onlar da benim tarla işçilerim. Ne ekeceksiniz dersem onu ekerler. Kadın ekin derim, kadın ekerler. Silah ekin derim, silah ekerler. Cigara ekin derim, ona ekerler. Şöyle düşün. Bunlar bensiz o tarlaları yakarlar. Bunlar it kopuk, kanunsuz. Ben şöyle düşün, onların kanunuyum.
Peki. Kanun burası için ne diyor?
Hasan, sağ ol. Sen de iyisin. Aksaray'daki yer ne oldu? Bitirelim ricam orayı, olur mu? Tamam. Sevgiler.
İyi de olmuyor böyle ama. Bir telefonla her şeyi hallettin hocam. Bana yapacak bir şey kalmadı.
Geldim abi.
Ay neresinden adam edeyim ki ben bu evi ya? Eski ev ne güzeldi. Ah çıkıyor muyuz? Ne? Ben gelmiyorum değil mi? Bu ne şimdi ya?
Az sabır Şebnem, ne olur. Bak beraberiz işte. Eski günlerdeki gibi.
Sabır. Hah, doğru tabii. Bıçaklandım. Adam gibi bir iş buldum bıraktım. Hoş değil yani. Bencillik etmeyeyim değil mi? Bekleyeyim.
Açma şu konuyu Şebnem. Öldürecek beni. Öleyim mi?
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Tevfik. Baksana halime. Tony Soprano'nun karısı gibiyim. Böyle iş mi olur ya? Siz mafyacılık oynarken Şebnem evde beklesin.
Şebnem. Bizim için yaptığın fedakarlığı asla unutmayacağım. Bizi kurtardın sen. Az şey mi bu? Tony Soprano'nun karısı değilsin sen. Kendisisin.
Ya. <laughs> Üf, Tevfik.
Tamam gel. Gel buraya. Gel.
Üf, Tevfik.
Sabır. Biraz sabır.
Buyurun, hoş geldiniz.
Paşam bana bir şişe ver.
Nasıl bir şişe?
Dolu bir şişe.
İki şehrin kapısında iki adam var. Şehirlerin birinde yükselmek için rengini belli etmeden kibar ve etkileyici yerinde oturacaksın. Diğerinde zamanı geldiğinde ayağa kalkacaksın. Yüzleşmek için.
Pas.